Merhaba çocuklar. Bugünkü oyunumuzun kahramanı bu minik toplar. Bu minik toplarla çok güzel bir ritim oyunu oynadık. Hazırsanız başlayalım. Evet. Bugünkü ritim oyunumuzda gördüğünüz gibi küçük ve büyük toplarımız var. Küçük topta alkış, boş bir tabaksa sessizlik, iki top varsa ti ti ve büyük topta masaya vuruyoruz. Evet. Ve başlayalım. Evet, iyi eğlenceler.